İyi günler çocuklarım. Üçüncü sınıflar Türkçe dersindeyiz. Çocuk dünyası temasında çocukluk demek geldik. Hemen hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz. Sizce çocukluk ne demektir? Düşüncelerini arkadaşlarınıza açıklayınız. Eğlenmek, oyun oynamak, mutlu olmak gibi yazdım ben. Siz de daha farklı yazabilirsiniz. İkincide de diyor ki bize sizi mutlu eden şeylerin listesini arkadaşlarınıza okuyunuz diyor. Oyun oynamak sizi mutlu eder, arkadaşlarınızla birlikte olmak, ailenizle olmak gibi böyle bir liste oluşturabilirsiniz. Bir sürü şey yazacağınıza eminim. Hemen biz konumuza geçelim. Önce şiir olduğu zaman biliyorsunuz şiir okuyorum. Çocukluk demek bir elma şekeri, bir sıcak ekmek. Çocukluk demek. Bir kumandalı araba, bezden bir bebek, çocukluk demek. Uyusun da büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, verilsin emek, o zaman çocuk gelecek demek. Ülkü Duysak'tan Çocukluk Güzel kitabından alınmıştır. Hemen biz gördüğünüz resimde de zaten oyun oynayan çocuklar gösteriyor. Birinci etkinlikle hemen başlıyoruz. Şiirden aşağıdaki görsellere uygun kelime gruplarını bulup anlamlarını tahmin ederek noktalı yere yazınız diyor. Bez bebek, bezden yapılan, yapılan oyuncak bebek anlamında. Resimde de varsa sıcak ekmek, fırından yeni çıkan ekmek, yeni çıkmış ekmek. Kumandalı araba, kumandayla hareket eden oyuncak araba şeklinde böyle yazdım. Siz de videoyu durdurup yazabilirsiniz. Aşağıdaki kelime grubunun anlamlarını tahmin ederek noktalı yere yazınız diyor. Tıpış tıpış yürümek, yavaş yavaş adımlarla yürümek ya da böyle düzenli adım atmamak anlamında tıp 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 gibi anlamı oradan çıkarılmış. Biz böyle yazdık. C diyor, yukarıdaki kelime gruplarının anlamlarını atasözleri ve deyimler sözlerinden bulup öğreniniz, anlamlarına uygun olarak birer cümlede kullanınız diyor. Ben size hemen söyleyeceğim. Bez bebeğim var. E, fırından sıcak ekmek aldım. Kumandalı arabam bozuldu gibi söyleye yazabilirsiniz. Zaten çok kolay e, artık cümlede kurma. Hemen biz etkinlik kısmına geçtik. İkinci etkinlikte aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayınız. Bakın buradaki soruları her zaman unutmayın. Şiirde ne yazıyorsa o, sizin doğru bildiğiniz değil, şiirde yazan önemli. Bir, birinci e, şiirin birinci bölümünde çocukluk nelere benzetiliyor? Elma şekeri ve sıcak ekmeğe benzetiliyor. Evet. Benzetiliyor diyeceğiz. Sığmış artık. Şiirin ikinci bölümünde çocukluk nelere benzetiliyor? Kumandalı araba bez bebeğe benzetiliyor. Üçüncü, şiirin üçüncü bölümde ço- göre çocukluk ne demek? Uyusun, büyüsün, tıpış tıpış yürüye, yürüyen, emek vererek, verilerek geleceğe yetiştirilen demek diyor. Şiirde bu şekilde geçiyor. Onun için ne yaptık? Böyle bir cümle oluşturmuş olduk. Siz de videoyu durdurup yazabilirsiniz.
Evet, geldik üçüncü etkinliğimize. Üçüncü etkinlikte şiirin konusu ve ana duygusu aşağıya yazınız diyor. Şiirin konusu çocukluğun ne demek olduğu. Yani çocukluğun ne demek olduğu şeklinde yazdık. Şiirin ana duygusu çocukluğun önemi, çocukluğun verdiği mutluluk gibi de diyebiliriz. Duygu deyince böyle demek daha doğru olur. E, şiirin içeriğine uygun farklı bir başlık e, belirleyin diyor. Çocukluğum dedim ben. Siz daha farklı da bulabilirsiniz. Şimdi dördüncü etkinlikte şiirin üçüncü bölümünün ilk iki dizesi size bir ninniyi hatırlattı mı? Bu ninninin ezgisini mırıldanır mısın? Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni, e, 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 uyu yavrum uyu şeklinde buraya ben yazdım. Çok da uzatmaya gerek yok. Bir kıtasını yazdım sadece. Aşağıdaki ninniyi özenli ve okunaklı bir şekilde noktalı yere yazınız diyor. Zaten burada bakarak yazacaksınız hemen. Böyle çıtır çıtır çatırdamazdı çocuk, ocaklar. Sen olmasan mırıl mırıl ninni bilmez dudaklar şeklinde böyle bakarak yazarsınız. Arif Nihat Asya'nın şiirinden alınmış Kökler ve Dallar. Evet, beşinci etkinlikte bir an önce büyüsem dediğiniz zamanlar olur mu? Oluyor mu? Neden anlatınız diyor. Konuşurken anlamlarını yine öğrendiğiniz kelimelerde kullanınız diyor. Burada ben hemen kısaca yazayım. Evet oluyordu. Bir an önce büyüyüp işlerimi kendim yapmak, özgür olmak için isterdim şeklinde dedim. Siz bunu tabii daha da artırabilirsiniz. Bu şekilde konuşabilirsiniz arkadaşlarınızla. Artık o da size ait. Şimdi altıncı etkinlikteyiz. Öğretmeninizin E B A Gov T R adresinde dinleteceği Dünya Çocuk Günü şarkısını, şarkının sözlerini aşağıdan okuyarak eşlik ediniz diyor. Bunu öğretmeniniz açmıştır. Dünya Çocuk Günü ile ilgili bir şarkı bu. Şimdi burada bir resimler konulmuş. Onlarla ilgili zaten sorusu var. B'de diyoruz hemen yukarıda hangi ülkeden çocukların görsellerinin bulunduğu hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Mesela ben burada baktım. Arabistan, Alaska, ama Amerika, sonra bu şeye benziyor, Gürcistan'a benziyor ya da Yugoslavya, Yugoslavya kalma, Bosna Hersek tarafına benziyor. Sonra burada baktığımız zaman Türkiye'den, Anadolu'dan bir kız çocuğumuz, Çin'den bir çocuk, İrlanda'dan bir çocuk ve Afrika'daki bir ülke Kongo diyebilirsiniz. Başka Çad diyebilirsiniz. Artık o size bağlı. Ben buraya birkaç tanesinde yazdım isimlerini. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Geçtik hemen bunları da. Geldik yedinci etkinliğimize. Tırnak işaretinin kullanıldığı yerlere ile ilgili aşağıdaki açıklamaları okuyup örnek cümleler inceleyin. Siz de açıklamalar uygun birer cümle yazınız diyor. Şimdi Atatürk vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır demiştir diyoruz. Burada bakın Atatürk'ün sözü alınmış tırnak içerisinde. Bunu direkt Atatürk söylemiştir. Biz de Peygamberimiz dua ibadetin özüdür şeklinde tırnak aldık, buyurmuştur dedik.
E sonra eser adlarının başında ve sonunda kullanılabilir. Mesela Mehmet Akif Ersoy'un tüm şiirleri Safahat adlı kitabında yer alır. Bakın kitabın ismi Safahat, tırnak içerisinde yazılmış. Necip Fazıl Kısakürek Çile adlı kitabını okudum dedik. Çile de onun şiir kitabının yine ismi, ismini ne yapmışız? Tırnak içerisinde kullanmışız. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içinde kullanılır. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimeler eş anlamlı kelimeler denir. Eş anlamlı gördüğünüz gibi tırnak içerisine alınmış. Yazılışları aynı, anlamları farklı olanlara da sesteş denir. Sesteş kelimeler denir biliyorsunuz. Onu da öğrendiniz zaten. Şimdi sekizinci etkinliğe geldik. sekizinci etkinlikte aşağıdaki kelimelerin daireler içinde uygun noktalama işaretleri koyunuz diyor. Hemen biz daha önceden koyduk. O gün derse girdiğimizde hepimiz heyecan içindeydik. Nokta. Öğretmenimiz bize seramik yapmayı öğretecekti. Nokta. Hepimiz seramik yapmak için gerekli malzemeleri, virgül, önlüklerimizi çantalarımızdan çıkardık. Nokta. Öğretmenimiz, bakın bu öğretmenin sözü, daha önce hiç seramik yapan oldu mu? Soru işareti ve tırnağı kapatıyor birinin sözü olduğu için ve diye sordu. Nokta. Buğra hemen söz alarak öğretmenim, burada bak yine sözü yine tırnak içerisinde yapılıyor. Virgül, ben seramik kursuna gittim nokta, tırnağı kapatmış dedi nokta. Öğretmenimiz bu duruma sevinerek tırnak, o zaman bana yardımcı olur musun Buğra? Soru işareti, soru soruyor, tırnağı kapattık çünkü diyerek onu yanına çağırdı nokta. Öğretmenimiz açıkladı nokta. Buğra uyguladı virgül, biz de dikkatle dinledik nokta. Çünkü buradaki küçük harf. İstese burayı nokta koyup büyük harfle de yapabilirdi ama bu şekilde yapmış. Evet, geldik sonuncu dokuzuncu etkinliğimize geldik. Aşağıdaki hikayeyi hayal gücünüzü kullanarak tamamlayınız. Hikayenin içeriğine uygun bir başlık yazmayı unutmayınız diyor. Bu size ait ama ben bir tane yaptım. Hikayenin oluş sırasına göre olmasına ve okunaklı ve güzel olmasına, noktalama işaretlerine dikkat etmeyi de unutmuyoruz. Başlık olarak Aslı ve oyun. Aslı her çocuk gibi oyun oynamayı çok seviyordu. Okuldan gelip ödevlerini yaptıktan sonra apartmanın bahçesinde arkadaşlarıyla türlü türlü oyunlar oynuyordu. Top oynamak, ip atlamak onu çok mutlu ediyordu. Aslı topla oynanan oyunları daha çok seviyordu. Özellikle de voleybolu. Günlerden bir gün Aslı ve arkadaşları voleybol oynamaya karar verdiler. Hemen apartmanların bahçesinde bulunan voleybol sahasına gittiler. Sahaya yaklaştıklarında gördükleri karşısında çok şaşırdılar. Buradan sonrasını kendinizin yapmasını istiyor. Biz, ben böyle bir şekilde uydurdum. Siz farklı şekilde de yapabilirsiniz. Saha çok kötü görünüyordu. Fileler yırtılmış, her yere çöp atılmıştı. Oyun alanı çok kötü görünüyordu. Aslı, hadi arkadaşlar sahayı temizleyelim dedi. Hep birlikte temizleyip oyun oynadılar şeklinde devam ettim. Siz de farklı devam edebilirsiniz. Yazdıklarınızı yazım ve noktalama açısından da tekrar okuyun ve düzeltiniz diyor. Buna dikkat ediyoruz. Hatalarınız varsa düzelteceksiniz.
Bir sonraki metinde ise sınıfta götürülmek üzere karikatür örneklere derleyiniz diyor. Onları götürün, orada arkadaşlarınıza gösterirsiniz. Demek ki onunla ilgili bir konu olacak. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.